Türk tarihinin en ileri görüşlü, bilime ve sanata en çok değer veren hükümdarlarından biri. Esas adı Muhammed Taragay olan Uluğ Bey, 22 Mart 1394'te dünyaya geldiğinde dedesi Timur büyük bir seferdeydi. Timur torunu olduğu haberini alınca çok mutlu oldu. Aldığı esirleri öldürmeyerek bağışladı. Timur seferlerine yanındaki herkesle birlikte çıkardı. Hanımlarını, gelinlerini dahi beraberinde peşine takardı. İşte Uluğ Bey de böyle bir sefer sırasında doğmuştu. Timur bu torununu çok seviyordu. Bu nedenle Timurlular da Emir-i Kebir'in Türkçe karşılığı olan Uluğ Bey ünvanıyla anılmaya başlandı. Uzun yıllar geçtikçe lakabı adının önüne geçti ve zamanla ismini unutur oldular. Fakat Uluğ Bey adı hiçbir zaman unutulmadı. Doğduktan kısa süre sonra yetiştirilmesi için Timur'un hanımı saray mülke verildi. Çünkü adet böyleydi. Doğan çocuğu annesi babası yetiştirmez, yakın bir aile büyüğüne verirlerdi. İşte bu sebeple Uluğ Bey babası ve annesini çok görmedi. Uluğ Bey dedesinin çadırında elçilerin kabul edilmesinde yanında bulunuyordu. Timur kurduğu teşkilat sayesinde ülkenin her yerinden haberdar oluyordu. Timur'a haber getirenler huzuruna çıkınca onun yanında torunu Uluğ Bey'i de görüyorlardı. Timur torunundan bizzat devlet işlerini öğrenmesini istiyordu. Fakat Uluğ Bey siyasetten çok dedesinin kültürel faaliyetlerine hayran kalıyordu. Dedesi Timur okuma yazma bilmediği için emrinde bulundurduğu bir takım alimlere merak ettiği kitapları anlattırıyordu. İşte asıl bu toplantılar Uluğ Bey'in dikkatini çekiyordu. Timur 1402'de Osmanlı'ya büyük bir darbe vurarak Yıldırım Bayezid'i esir aldı. Bu büyük zafer sonrası 1403'te Timur'un çok sevdiği bir diğer torunu olan Muhammed Sultan vefat etti. Bu Timur için büyük bir darbeydi. Torununu çok sevmesinin yanında yaş olarak büyük olduğu için onu kendi tahtına varis olarak düşünüyordu. Bu yüzden iki kat daha dertli, iki kat daha fazla üzüntülüydü. Bu dönemde oğlu Cihangir'i de kaybetti. Diğer oğlu Mirinşah ise attan düştüğü için kafasını vurup akli dengesini yitirmişti. Timur, geride bırakacağı imparatorluğa varis ararken ömrünün sonuna da yaklaşmıştı. Bütün bu dertlerinin yanında kendini içkiye vermişti. Aşırı derecede şarap içiyor, düzensiz besleniyordu. Bunlara karşılık yorucu seferlerden de geri durmuyordu. Yine uzun bir sefer sırasında rahatsızlandı. Timur, ömrünün sonuna geldiğini anlamıştı. 1405 yılının bir Şubat ayında torunu Pir Muhammed'i tahta vasiyet ederek hayata gözlerini yumdu.
Timur ölmeden önce torununu vasi seçmesine rağmen ailedeki herkes taht üzerinde hak iddia etmeye başladı. Oluşan kaostan bir süre sonra tahta önce Halil Sultan, daha sonra Uluğ Bey'in babası geçti. Uluğ Bey hiçbir zaman dedesi Timur gibi büyük bir asker olamadı. O bilime, sanata ve avcılığa meraklıydı. Özellikle av için özel kuşlar yetiştirir ve onların adlarını, cinslerini ezbere bilirdi. Uluğ Bey alimlerin yetişmesi için 2 adet medrese yaptırdı. Aynı zamanda yıldızlara da çok meraklıydı. Belki de bu merakı dedesi zamanında hep dinlediği saraydaki alimlerden geliyordu. Bunun için bir de rasathane yaptırdı. Uluğ Bey bu arada gökyüzünün de bir haritasını yapmayı başarmıştı. Bu gökyüzü haritası kendisinden sonra gelecek nesillere astronomi çalışmalarında ışık tutacak, onlara rehber olacaktı. Astronomi çalışmalarının temelini teşkil eden trigonometri üzerinde de geniş çalışmalar yaptı. Kendisinden önceki Doğu ve Batı dünyasının tahmini bilgilerini bir kenara bırakıp bilimsel esasları tespit ederek trigonometride yeni bir araştırma yolu açtı. Dünya onu astronomi alanındaki eserleriyle tanıdı. Fakat Uluğ Bey'in bu yenilikleri her kesim tarafından hoş karşılanmıyordu. Aşırı dindar tarikatlar Allah'ın dünyayı her şeyi planlayarak yarattığını ve düzenin bozulmaması gerektiğini savunuyorlar ve icatlarına karşı çıkıyorlardı. Onlara göre icatlar ve yenilikler Allah'ın kurduğu düzeni bozuyordu. Esasında bu tip görüşler her zaman vardı. Fakat Timur zamanında ondan çok korktukları için tepkilerini gösteremiyorlardı. Şayet Timur bir şeye kızdığı vakit hiç kimseyi dinlemez, onu hiç kimse durduramazdı. Ve o kadar çok kan akardı ki aldığı kellelerden kuleler yaptırırdı. Ancak torunu onun tam aksine naif bir kişiliğe sahipti. Uluğ Bey rasathanesini yaptırırken inşaatı denetlemesi için en değerli iki hocasını görevlendirmişti. Ancak ikisi de rasathanenin bitişini göremeden öldüler. Böylece Uluğ Bey çok önemli iki hocasını kaybetmişti. Artık yanında bilime önem veren sadece Ali Kuşçu ve yaveri kalmıştı. Uluğ Bey bildiklerini Ali Kuşçu ve yaverine aktarmak istiyordu. İkisi de gerçekten çok iyi yetişiyorlardı. Özellikle Ali Kuşçu rasathanede Uluğ Bey'den bile daha başarılı gözlemler yapabiliyordu. Uluğ Bey yıldızları gözlemlemekle kalmadı. Bunları Yıldızlar Kitabı adlı bir eserde topladı. Eserinde Arapça harflerle oluşturulmuş karmaşık tablolar bulunuyordu. Bu harfler 1018 adet yıldızın koordinatlarını belirtiyordu. Bu arada Uluğ Bey'in oğlu da büyümüştü. Uluğ Bey töre geleneği oğlunu babaannesine yollamıştı. Bu sebeple babasının aksine dedesi gibi bilimle pek de alakadar olmayan birisi olarak yetişmişti. Aynı zamanda da onu babasına karşı kışkırtıyorlardı. Uluğ Bey'in onu öldürteceğini söylüyorlardı.
1447 yılına gelindiğinde Uluğ Bey'in babası vefat etti. Ardında tahta varis bırakmamıştı. Aslında Uluğ Bey'in babası da böyle karışık bir ortam sonucu başa geçmişti. Ancak yine de ortada büyük bir soru vardı. Boş kalan tahta kim geçecekti? Uluğ Bey'in annesi diğer torununu düşünüyordu. Ancak Uluğ Bey oğluyla birlikte ikisini de etkisiz hale getirdi. Fakat bir sorun daha vardı. Uluğ Bey'in oğlu da bu süre zarfında çok güçlenmişti ve babasına karşı gelebilirdi. Oğlu Herat'ın hakimiyetini almıştı. Fakat tamamen babasına bağlı hareket etmek zorundaydı. Ancak bu dönemde hükümdarlığın nasıl bir şey olduğunu öğrenmişti ve tahta geçmek istiyordu. Abdülatif babasına sadık kalmadı ve Semerkant yöneticiliğine gönderilmesini kabul etmeyerek babasına karşı ayaklandı. 1448'de babası Uluğ Bey'in ordusuyla Semerkant yakınlarında muharebeye girişti. Baba oğul savaşa dursun, düşmanlar da yerinde durmuyordu. Özbekler başkent Semerkant'a saldırdı. Artık ülkeye tamamen bir karmaşa hakim olmuştu. Uluğ Bey bir yandan başkenti korumaya çalışırken diğer yandan oğlunu engellemeye çalışıyordu. Abdülatif babasını Dimaşk adı verilen köyün yakınlarında yenilgiye uğrattı. Uluğ Bey kaçmayı başarmıştı. Fakat artık Semerkant'a giremezdi. En sonunda mantıklı olanın oğluna teslim olmak olduğunu düşündü. Ne de olsa Abdülatif babasını öldürmezdi. Uluğ Bey teslim olduğunda Abdülatif babasına ne istediğini sordu. Uluğ Bey artık ömrünün sonuna yaklaştığı için Mekke'ye gidip günahlarından arınmak istediğini belirtti. Bu isteği Abdülatif tarafından kabul edildi. Ertesi gün hazırlıklarını tamamlayan Uluğ Bey yola çıkmıştı. Ancak oğlunun başka planları vardı. Uluğ Bey yolda yakalandı ve kafası kesildi. Ardından babasının ne kadar taraftarı varsa hepsi öldürüldü. Babasını öldürtmesinden dolayı kendisine Tacikçe baba katili lakabı verildi. Abdülatif kardeşi Abdullah'ı da birkaç ay sonra öldürttü. Böylece babasını tarihten tamamen sildiğini ve kendisinin rahatça hüküm sürebileceğini zannediyordu. Ancak bu kadar zorluklarla kazandığı hükümdarlığı bir sene bile sürmedi. 1450 yılında babasının eski adamları tarafından suikaste uğradı ve okla vurularak öldürüldü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.